dört farklı durum var. Dolayısıyla fonksiyonumuz parçalı fonksiyon. bir saate kadar yirmi lira ödeniyor. Fonksiyonumuz yirmiye eşit olacak. Ücret hesaplıyor çünkü T L cinsinden ve x değeri de sıfırdan altmış dakikaya kadar olacak. bir saati geçince iki saate kadar kısmı aktif oluyor. yirmi lira artı bir saati aşan dakika başına on kuruş. Yani yirmi lira olacak. Artı on kuruşu biz liraya çevirelim. sıfır onda bir çarpı diyelim mesela x yüz olsun. altmış dakikayı çıkarmam lazım. Çünkü bir saati aşan dakika başına. Dolayısıyla x değerinde burada altmışı çıkarmam gerekiyor ki bir saati aşanı bulalım. O halde kuralımız yirmi artı sıfır onda bir çarpı x eksi altmış. Bu da hangi durumlar için geçerli? X değeri altmıştan yüz yirmiye kadar, yüz yirmi dahil. dört saate kadar, yani iki saati aşacak, dört saate kadar gelecek. Bu durumda sabit bir yirmi altı liramız var. Artı iki saati aşan dakika başına on beş kuruş. Yani T L'ye çevirirsek sıfır on beş ile çarpacağız ve x artık yüz yirmiyi geçeceği için, yüz yirmiyi geçen dakika başına olacağı için x değerinden yüz yirmiyi çıkaracağız. Burada da x değerimiz yüz yirmiden büyük olacak. Ta dört saate kadar, yani iki yüz kırk dakikaya kadar gidecek. Son durumda dört saatten fazla. Bu da kolay. dört saatten fazlaysa elli lira ödeniyor. Fonksiyonumuzun bize elliyi vermesi gerekiyor. X değerimiz iki yüz kırk dakikadan büyük olacak. O halde parçalı fonksiyonumuzu bu şekilde yazabiliriz.